Hiçbir şey yapmamanın acısı, deneyip başarısız olmanın acısından daha büyük. Son videomu bu sözle bitirmiştim. Bu videoya da yine aynı sözle başlamak istiyorum. Çünkü o videoda bahsettiğim hatayı kendim yaptım. Bir süre önce çözdüğüm ya da çözdüğümü sandığım bir problemim vardı. Mükemmeliyetçilik. Bunu her ne kadar aştığımı düşünsem de zaman zaman tekrar nüksediyor ve geçen haftalarda bunu yine yaşadım. Ama bu sefer bu benim çok önemli bir şeyi fark etmemi sağladı. Son videomu hazırlarken bunun şu ana kadar yaptığım en iyi video olduğuna inanıyordum. Videoya harcadığım zaman ve emek yüksekti. Çevremden aldığım geri dönüşler de olumluydu. Dolayısıyla bu da benim videodan beklentimin yükselmesine sebep oldu. Videoyu yükledikten sonra ne oldu peki? Video çakıldı ve şu ana kadar yaptığım en az izlenen videolardan biri oldu. Bunun devamında ister istemez bir motivasyon kaybı geldi ama bu alışkın olmadığım bir durum değil. Motivasyonsuzken de çalışabilirim. Buradaki asıl problem bundan çok daha büyük. Çok inanmadığınız bir iş başarısız olursa şaşırmazsınız. Ama bu kadar güvendiğiniz bir iş bir anda dibe çakılırsa bu akıllara şu soruyu getirir. Nerede hata yaptım? Bu soruyu uzun süre düşündüm çünkü bir sonraki videomda bunu çözmem gerekiyordu. Mükemmel videoyu bulmam gerekiyordu. Peki bu uzun süreçte ne oldu? Cevap hiçbir şey. Başta bahsettiğim farkındalık bu uzun vakti boşa harcadıktan sonra oldu. Yine aynı hatayı yapıp en iyi video fikrimi bulmaya çalıştım. Saatlerimi düşünerek harcadım ama bu düşünceler mükemmellikten o kadar uzaktı ki aklıma geldiği gibi elenip gidiyorlardı. Ve bu durum böyle uzunca bir süre devam etti. Ama sonrasında aklımdan geçip giden bu onlarca fikrin ardından beni uykumdan uyandıran o muhteşem fikri buldum. Mükemmeliyetçilik çoğu zaman üretkenlik kılıfında karşımıza çıkıyor. En iyi videomu yapma sürecinde kendimi bunun yaratıcılıkla alakalı olduğu konusunda kandırıyordum. Halbuki olan şey bu süreçte yaratıcılığımı arttırmaktan çok tüketmeme sebep oldu. Ve bu fabrikasyon şekilde ardı ardına ürettiğim fikirler gitgide basitleşmeye başladı ve ben yaratıcılığımı kaybettim.
En iyisini veya doğru anı aramaya o kadar odaklanıyoruz ki bir süre sonra hiçbir şey yapmadığımız için bu durumdan acı duymaya başlıyoruz ve bu çok kötü bir his. Bu döngüden kurtulmak gitgide daha da zorlaşıyor ve bunun tek bir yolu var, bir adım atmak. Ben de bu döngüden kurtulmak için en iyisini aramayı aniden bıraktım ve beni bu durumdan kurtarabilecek, yapabileceğim en basit şeyi yapmaya karar verdim. Yani bu videoyu. Çünkü ne de olsa hiçbir şey yapmamanın acısı, deneyip başarısız olmanın acısından daha büyük.